Dönüşümün bir takım araçsal faktörleri var mıdır? Vardır. Şimdi siz evinizde oturarak dönüşüm dönüşüm deseniz dönüşür mü toplum? Siz sinema salonu açacaksınız ki gelsin sinema izlesin. Tiyatro salonu açacaksınız gelsin tiyatro izlesin. Şimdi kültür kartı kültür motivasyonu çok anlamlıdır. Şimdi dönüşümün en kıymetli aracı nedir? Motivasyon. Her şeyde motivasyon dönüşümde ve her şeyde birinci unsurdur. Kültür kart, geziler, buluşmalar, mekanlar, işte bu kültürel dönüşümün en önemli motivasyon araçlarıdır. Ve biz o motivasyon araçlarını vermek konusunda ciddi bir mesafe kat ettiğimiz için bugün bizim etkinliklerimize ben bakıyorum, sinemamıza ya da başka bir etkinliğimize artık Esenler'de yaşayan herkes hayat takvimi içerisinde Esenler Belediyesi'nin kültürel etkinliklerini bir hayatının parçası olarak almışlar. Ne güzel değil mi? Bu da yeterli bir şey.
Kültür Kart'la sosyal medyadan tanıştım. Instagram hesaplarından Esenler Belediye'mizin sayfalarına girince Kültür Kart diye bir kart olduğunu öğrendim. Önce Kültür Kart için gelmedim. Ben buraya söyleşilere, programlara gelmeye başlamıştım. Sonra belediyemiz takviye olarak Kültür Kart'ı çıkarttı. Bu Kültür Kart bizim için çok iyi oldu.
Biz geliyorduk, Kültür Kart'tan önce de yapılan programlara severek katılıyorduk. Sonra belediyenin böyle bir hizmeti olduğu bize duyuruldu. Biz de zaten geliyoruz, böyle bir şey varsa, bir imkan varsa değerlendirelim dedik ve biz de kültür kartımızı aldık.
Ben son 3 yıldır aktif bir şekilde katılım sağlıyorum. 4 sene öncesine kadar hani bir sene içinde aralıklarla geliyordum ama kültür kartına sahip olduktan sonra sürekli katılımcıyım. Etkinliklerimiz oluyor, tiyatrolarımız, sinema gösterimleri, sağlık programları, söyleşileri.
Çok değerli hocalarla tanıştık biz burada. Söyleşilere katıldık, bilgi alışverişi yaptık. Sonra çok değerli sanatçılarımız, normalde sokakta görsek konuşamayacağımız insanları belediyemiz sayesinde buralarda tanıştık, onlarla konuştuk. Muhabbet etme olanağımız oldu. Harici tiyatrolara geldik. Birkaç tiyatro özellikle benim için çok yer etmiştir hayatımda.
Biz kültür sanata değer veren, kültür sanat etkinliklerine kıymet veren Esenlerli vatandaşlarımızı ödüllendirelim istedik. Ya burada bir seminer yapıyorsunuz, bir sohbet yapıyorsunuz. Tabii bu Kadir Topbaş Kültür Merkezi kurulduğunda onu da antiparantez söylemem lazım. İnsanlar buraya girişleri ücretli zannediyorlardı. Yani salonun etrafına geliyor ama ya burada ne yapılıyor deyip birçok insanın ben çekinerek geri döndüğünü burada gördük. Yani insanları buraya alıştırmak, salona alıştırmak, etkinliklere alıştırmak, tiyatroya, sinemaya alıştırmak kolay olmadı. Bu aslında Kültür Kart bunlardan bir tanesiydi. Bu bizim insanlarımızı buraya alıştırma anlamında. Biz kültür sanata değer verenleri ödüllendirdik aslında. İşin özeti bu.
Benim ufkumu çok açtı burası ve Kültür Kart benim ufkumu çok açtı. Çok ufuk açıcı bir yer ama insanlara tavsiye ediyoruz. İnşallah ilerisi daha güzel olacak.
Öğretmen olmama rağmen daha bilmem gereken, duymam gereken, görmem gereken bazı yerler, şeyler, duygular, düşünceler olduğunu, o hissim hep tazedir gençliğimden beri. Burada da farklı bir şeyler görürüm, duyarım, tanırım endişesiyle. Onun için geldim, gördüm de, buldum da pek çok farklı şeyleri. Bir de o sonunda kültür kart puanlarının sonunda hediyeler olduğunu duyunca o zaman daha da azmim arttı.
Topladığımız puanlarla ben mesela Ümre'ye gittim. Bir sene topladığım puanla da eşim Ümre'ye geldi. Aynı zamanda da çekilişe katılıyoruz. Tabii bu gezilerin belli bir kontenjanı oluyor. Puanlarımızla çekilişe katılıyoruz. Çekilişlerin sonucunda da çıkarsa hediyelerimizi alıyoruz, gezi hediyelerini alıyoruz. Çıkmazsa da puanlarımız yine ziyan olmuyor, yanmıyor. Onlarla saydığım hediyeleri alıyoruz.
Kültür Kart, ben söyleyeyim, şu an bizden önceki kuşak değil de bir sonraki kuşağa çok çok daha etkili olacak. Yaşlılarımızın çoğu şu an hediye için geliyor olsa da gençlerimiz bilgi birikimi için gelecek. Bunun yanı sıra da kazandıkları puanlarla, hediyelerle birçok yerde avantajları olacaktır. Gezilere gideceklerdir. Harici ileriye dönük şu an çok mutluyuz. Belediyemize teşekkür ediyoruz bu olanakları bize sağladığı için. Hem hediye kazanıyoruz, hem kültürel etkinliklere, gezilere gidiyoruz, hem de söyleşilere katılıyoruz. Her taraftan bize çok avantajı var.
Kültür Merkezi'nde çalışanlara, başta Başkanımız Tevfik Göksu'ya, bütün emeği geçen, burada çalışan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Kültür sanat alanında tanıtım çalışmaları aslında en zor tanıtım çalışmalarından biridir. Çünkü yapılan iş, her işin bir tarihi ve süresi vardır. Şöyle mesela hafta sonu kültür sanat etkinliği var. Bu etkinliğin duyurulması için bu etkinliğin tarihinin ne kadar önceden belli olduğunun çok önemi var bizim için. Mesela 3 gün önceden bir etkinliğin tarihi de belli olabiliyor ve akşam saatinde belli olabiliyor. Apar topar tüm ekip ajansa, iletişim merkezine gelebiliyor ve hemen bir konsept çıkarıp, bir tasarım çıkarıp bir çözüm ortağıyla hemen acil bir şekilde baskı ve dijital yayın gerekebiliyor.
Bu sürecin yönetilmesinde en önemli şeylerden biri kesinlikle zaman kelimesi.
Kültürde arz ve talep çok önemli. Yani siz bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Eskilerin deyimiyle makes, yani karşılık bulduğu zaman bunu devam ettiriyorsunuz. İkincisi, bazı zamanlar yapmaya çalıştığınız iş karşılık bulmasa da iş kültür olduğu için bunu zamana yaymak durumundasınız. Ha deyince olmuyor derler ya, zamana yaymak durumundasınız. Dolayısıyla biraz sabırla bu işi istikrarını sağlıyorsunuz. Birçok yaptığımız gelenekselleşen birçok iş biraz sabır, biraz da karşı tarafta, yani izleyenlerde, katılanlarda karşılık bulmasıyla alakalı.
Sinema için atılması gereken adımlar için gerekli zemin zaten vardı Esenler'de. Sinema Akademisi bunun bir örneğiydi. Film gösterimleri vardı, çocuklara özel gösterimler vardı. Aslında bir film günleri için yeterli bir zemin olduğunu söylemiştim. Kalabalık nüfusu, dinamik nüfusu, genç nüfusu var Esenler'in. Ve stratejik olarak da zaten Avrupa yakasında çok kilit bir yerde duruyor Esenler. Neden bir film günleri olmasın burada dedik. Sonrasında sevgili Emre de bunu yönetimle paylaştı ve harekete geçtik. İlkinde dahi çok ciddi bir enerji vardı ve bu enerjinin ben ileride çok daha iyi noktalara taşıyacağını bu organizasyonun fark etmiştim. Çevredeki insanlar da fark etmişti. En nihayetinde 4. yılında bir film festivaline dönüştü. Aslında zaten öncesinde bir festivalden farksızdı.
Dördüncüsü film festivaline dönüştü aslına bakarsak. Birinci, ikinci ve üçüncü de biz film günleri olarak gerçekleştirdik. İlk film günlerini kadın temasıyla yaptık. Göç temalı bir film günlerimiz oldu. Yani farklı temalar çerçevesinde film günlerimizi gerçekleştirdik. Birinci, ikinci ve üçüncü film günlerini gerçekleştirdikten sonra da dördüncü film festivaline geçiş yaptık.
Çok sesli, daha doğrusu geniş bir alanı olan bir festival gerçekleştirdik. Aynı zamanda bu başvuru sayılarımızla da, konuklarımızı ağırlamamızla da, sonrasında gelen bize dönüşlerle de aslında festival dünyasına yeni bir soluk olduğumuzu gösterdi.
Dünyanın en iyi işini bile yapacak yeteneğe sahip olsanız, onu himaye edecek bir güç yoksa eğer, bunu hayata geçirmeniz neredeyse imkansıza yakındır. Bu güç, himaye eden güç bazen bir firma olur, bazen bir isim olur, bazen bir kurum olur.
Burada bir kurum, Esenler Belediyesi himaye etti, arkasında durdu bu işin ve bu iş hayata geçti.
Sinema organizasyonuna ilk başladığımız zamandan bu zamana kadar ciddi bir dönüşüm Esenler gerçekleştirdi. Filmlerimizi tüm halka aktarabildiğimiz 570 kişilik bir sinema salonumuz var. Ayrıca 2 sene önce açmış olduğumuz kısa film ve belgesel salonumuz mevcut şu anda. Her hafta bir kısa film ve belgesellerin gösterildiği ve yönetmenlerin buluştuğu bir belgesel, kısa film ve belgesel salonu. Yani yalnızca gelen insanların algısını, kendisini değiştiren bir yer olmaktan çıkıp sinemacıları bu hafta neredesiniz? Biz de Esenler'deyiz. Aa, siz geçen hafta mı Esenler'deydiniz? Biz filmimizi o zaman gösterdik. Halkla buluştuk. Onların sorularını cevapladık sorularıyla şu anda sinema dünyası galalarda ve sektörün buluşmalarında bu soruları duyuyoruz. Bu konuşmaları duyuyoruz. Bu Esenler için ve buradaki kültür sanat takipçileri için çok büyük bir gelişme.
3. Esenler Film Günlerinde Mesut Çakan Kısa Film ve Belgesel Salonu açıldı. Jim Sheridan'ın, Faruk Güven'in, Atalay Taşdiken'in katılımıyla. Ve bu açıldığında biz orada kısa filmler göstermeye başladık, belgeseller göstermeye başladık. Bu gösterimin ilk baş katılımcılar nezdinde bir anlaşılmamaya, işte bu filmi niye izliyoruz, bu filmde şu yanlış olmuş, bu yanlış olmuş deyip bir algı oldu. Ama zamanla bir senelik, 1,5 senelik sonucunda geçtiğimiz günlerde şöyle bir şey geri bildirim aldım pazar günkü kısa film gösteriminde. Ya ne güzel bu kısa film gösterimleri bizi böyle dinlendiriyor, evden böyle telaşımızdan uzak tutuyor. Biz burada sinemayla dinleniyoruz dediler ve aynı şekilde gelen konuklarımız da burada şu şekilde ayrılıyor. Biz bu kadar kalabalığı festivalde bulamıyoruz. Bu kadar izleyici, bu kadar güzel soruları festivallerde göremiyoruz. Şaşırıyorlar ve o şaşırmaları aslında filizlenmenin de meyvelerini yediğimizi gösteriyor.
Devamlılık ya da süreklilik önemli. Yani bir şey yaptığınızda devamı gelmiyorsa o biraz sabun köpüğü gibi kaybolup gidiyor. Şimdi yaptığımız işlerde sürdürülebilir olması bizim için önemli. Yani ilk proje başlarken belki onun bir hikayesi var. Mesela Öykü Günleri'nin bir hikayesi var. Öykü Günleri Ömer Seyfettin'in doğumunun 100. yılına denk gelen bir dönemde Arkadaşlarla yaptığımız böyle ne yapabiliriz? Ömer Seyfettin'in doğumunun 100. yılını es geçmeyelim. Bununla ilgili nasıl bir etkinlik olabilir diye ortaya çıkan bir etkinlik, Öykü Günleri.
2021, 2022 ve 2023 yıllarında Esenler Öykü Günleri'nin ikincisini, üçüncüsünü ve bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdik. Esenler Öykü Günleri belki Türk öyküsünün tekrardan farklı açılardan, belki hiç konuşulmadığı noktalardan konuşulmasına vesile oluyor diye düşünüyoruz.
Esenler'de bugüne kadar bir öykü festivali düzenlenecek denseydi biz bu faaliyetleri konuştuğumuz dönemde, ya ne işiniz var kardeşim, kentsel dönüşüm var, insanlar yoksulluk içinde, demografik yapı buna çok hazır değil falan. Gülerlerdi. Belki kültür sanat yönetim iradesi ortada olmasaydı, ya hocam yapmayalım bu projeyi, gerek yok diyebilirdi. Ama ikincisi yapıldıktan sonra özellikle gördük ki, salonları gördük ki en azından insanlar meraklı. Yani bu heves gibi gördüğümüz, işte artistik bir faaliyet olarak gördüğümüz şey okullaşmaya doğru gitti. Belki de okullaşacak. Zaman ne gösterir bilmiyoruz. Dolayısıyla öykü günlerinin böyle bir faydası oldu.
Şebi Yelda yılın en uzun gecesi ve Osmanlı döneminde yılın en uzun gecesinde nar kırarak, şarkılar okunarak geçirilen bir geceymiş. Böyle bir teklifi yanlış hatırlamıyorsam başkan yardımcımız sunmuştu. Böyle bir program yapalım demişti ve biz de 10 kadar şairimizi davet etmiştik. Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'nde gerçekleştirmiştik programı. Her şair çıkıp ya kendinin şiirini ya da başka bir şairin şiirini seslendirmişti. Çok güzel bir gece olmuştu ve programın sonunda herkese nar ikramı, nar tanesi ikram etmiştik. 10 yıldır bu işi yapıyoruz. Bu güzel etkinliği yapıyoruz. Bu senede gerçekleştirdik ve direnişe adanan şiirler konseptiyle yaptık. Her sene 23 Nisan'da bir hafta süren bir etkinliğimiz var. Barış Ekmeği Festivali. Adından da anlaşılacağı üzere bir ekmek söz konusu. Bu projeye başlanırken başkanımız şöyle bir fikir ortaya atmış. Her ülkeden, diyelim ki 10 ülkeden gelen çocuklar varsa herkes kendi ülkesinden su, un getirsin ama bizim ülkemizde mayasını katsın. Hamur teknesinde karılsın ve daha sonrasında o karılan hamurdan ekmek yapılsın. Yapılan ekmek de bölüştürülerek dünya liderlerine gönderilsin. Belki dünyada barış olur, kardeşlik olur, savaşlar son bulur mahiyetinde düşünülmüş bir şey.
Barış Ekmeği Festivalimizde Her yıl farklı ülkelerden çocuklar geliyor. Etiyopya'dan gelen çocukların ilk defa çilek görmüş olması, o çilek yerkenki heyecanları, o mutlulukları gerçekten görülmeye değer. İnsan dünyada ne yaptığında mutlu olur deniliyor ya, o çocukların gözündeki tebessüm, mutluluk bu gerçekten görülmeye değerdi yani. Esenler'de kültür turları 2009 yılında başlamış. Biz daha sonrasında hizmet vermeye başladık. 2013 yılından bu yana vermiş olduğumuz kültür turlarında şunu anladık. Çanakkale'nin tarihini, Bursa'nın estetiğini, Konya'nın hoşgörüsünü, İstanbul'un güzelliğini insanlar bunların hepsi bu turlara gittikten sonra kendilerinde hissetmeye başladılar. Her yıl binlerce insanı biz kültür turlarında hizmet verdiğimizde şunu gördük. Bir sonraki yıl gerçekleşecek olan kültür turunu iple çekmeye başladılar artık. Çanakkale kültür turumuzda giden bir vatandaşımız orada dedelerinin dedesinin mezarını bulmuş olması, o heyecanı, o duygusunu birebir şahit olmak bizi çok etkiledi. Yani her yıl binlerce insanlar kültür turundan Esenler'de faydalanıyor. Fakat bu olaya şahit olmak bizim açımızdan da o vatandaşımız açısından da gerçekten duygulandırıcı ve yapmış olduğumuz işin ne kadar doğru bir iş olduğunu hatırlatması açısından gerçekten etkileyici bir olay olmuştu bu.
Şimdi bakın, bütün toplumlar kendi taşıdığı değerlerle ayakta var olurlar. Eğer toplumda siz kendi iz sürecekleri bir toplumsal değer kümesini onlara anlatmazsanız, toplumdaki yaşayan genç kuşak ya da herhangi bir insan şöyle düşünür. Rüzgar ne taraftan eserse ben o tarafa giderim. Oysa biz şunu diyoruz. Rüzgar hangi taraftan eserse o yöne gitme. Sen kendi rüzgarını oluştur. Çünkü senin insanlık tarihi boyunca rüzgar oluşturmuş büyüklerin var. Her alanda, kültürde, sanatta, sinemada, bilimde, şunda, yani aklınıza gelen hangi alana bakarsanız sen hüdayi nabit bir medeniyetin değil, sen o insanlığa çığır açmış, insanlığa bir medeniyet ufku çizmiş bir medeniyetin çocuğusun. Bakın bu medeniyeti de yeryüzünde inşa eden, tarif eden insanlar da bunlar. Bu insanlar senin yol göstericilerin. Bu yol göstericilerin yolu üzerinde yürürsen medeniyete ulaşırsın, menziline ulaşırsın ve sana kendi kültürünle sen olduğunu bunlar sana hatırlatırlar. Bak ve sen olduğunu bu izini süreceğin insanlardan öğren. Aksi halde bunları yapmazsanız İnsan nereden geldiğini bilmez. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle nereden geldiğini bilmeyenler nereye gideceklerini bilemezler. Onun için ben o her kültür sezonu ki bizden sonra birçok belediyede başladı, ben hoşuma gidiyor. Çok kıymetli buluyorum ve çok anlamlı buluyorum.
Bir defa her kültür yılına kültür ve sanat tarihimiz açısından, çok önemli yeri olan isimlerin seçilmiş olmasını çok manidar buluyorum. Aslında bununla başkanın ve ekibinin kastettiği şeyin dayandığı tarihi temelleri ve o tarihi temeller içerisinde de hangi ilkeleri, değerleri, yaklaşımı, söylemi esas aldığını gösteren bir tercih diye düşünüyorum. Çünkü tercih edilen isimlere baktığımız zaman gerçekten tarihimizin, kültürümüzün temel karakterleri olduğunu, belirleyici isimler olduğunu görüyoruz. Üstelik belli bir alanda değil, geniş bir yelpazede, geniş bir çerçevede belirleyici isimler olduğunu düşünüyorum. Tabi Esenler Belediyesi'nin İstanbul'a ve İstanbul'un tarihi bütünlüğü içerisinde konumlandırdığımızda bu isimleri seçmiş olması önemli. Kendi kültür yılına bir tanımlayıcı isim olarak bu sözünü ettiğimiz şahısları, tarihi değerleri seçmesi önemli. Böylece bir yönüyle bu tarihi şahsiyetleri günümüze, gençliğe taşırken, bir vefa sergilerken diğer yönüyle de kendisini hem tarihe yaslıyor hem de farkındalık oluşturuyor.
Medeniyet tarihimizin, kültür tarihimizin ve ilim tarihimizin, düşünce tarihimizin kurucu isimlerinin, sanat tarihimizin kurucu isimlerinin yapılan faaliyetlere ad olması ve onların anılması, anlaşılması ve yaptıklarının anlamlandırılması konusunda bir çabanın ortaya konulması küçümsenecek bir şey değil, takdir edilesi bir şey ve bunun yani şehre katkısı dediğim gibi gene sürece bağlı olarak anlaşılabilir ve ben daha başka önemli bir katkısının olduğunu düşünüyorum. O da şu, diğer belediyelerin bundan beslenmesi söz konusu. Belediyeler bu kültür faaliyetlerinde birbirlerinden besleniyorlar.
Yaptığımız işlerde her işimizin bir markası, onu bir markalaştıralım diye. Yani bu normal özel etkinliklerimizin dışında proje olarak başladığımız ve onu markalaştırmaya çalıştığımız işler de var. O işlerden bir tanesi aslında sezona isim vermek. Malumunuz bakanlık ya da cumhurbaşkanlığımız aslında onlar da bizim sezona isimlerden sonra başladı yıla isim verilmesi. <laughs> Onu da söylemem gerekiyor. Biz özellikle Yusuf Has Hacib'in yine aynı mantıkla es geçmememiz gerektiğini, yani onu bir şekilde sezon içerisinde anmamız gerektiğini konuşurken Şöyle bir fikir doğdu. Ya biz bunu bir yıla yaysak, biz Yusuf Has Hacip'le alakalı o yıl içerisinde farklı etkinliklerle, bu yarışma olabilir, şiir etkinliği olabilir, işte sineması olabilir, kısa filmi olabilir. Ya birçok etkinlik bizim gündemimizdeydi. Onların büyük bir kısmını gerçekleştirdik. Yusuf Has Hacip'le başlayan bu süreç daha sonra yine Nizamül Mülk'le, Şeyh Edebali'yle, Hoca Ahmet Yesevi'yle, Süleyman Çelebi'yle, Evliya Çelebi'yle, işte bu yıl geldik Ali Kuşçu'yla devam ediyor.
İnsanlar sadece bugün yaşamadılar. Kültür bu yaşadığımız çağda ortaya çıkmış bir şey değil. Ateşi buldu insanoğlu, bir sonraki nesle aktardı. Bir sonraki nesil ateşi kullanarak demiri eritti. Buhar gücünü keşfetti. Buhar gücünü keşfeden insanoğlu buharlı makineleri icat etti. Bu kümülatif olarak günümüze kadar geldi. Bugün de bu bilgiyi biz bir sonraki nesle aktaracağız. Dolayısıyla bu bilgileri keşfeden insanlar o kendi dönemlerinde bir kısım şeyler yapmış insanların hayat tecrübelerini, bir şeyi keşfederken yaşadıkları çabayı, zahmeti bugünkü kuşaklara aktararak bir rol model sunma eylemidir aslında.
Mesela Süleyman Çelebi Hazretleri'nin ismini verdik. Ne ürettik orada? Neredeyse İslam ülkelerinde okunan mevlidler, Boşnakçasından Arnavutçasına, Kürtçesinden Türkçesine mevlid çeşitlerini oturduk, konuştuk, bilimsel olarak da burada tartıştık. Bu konuyla ilgili ülkemizde yayın yapan insanları getirdik, buradaki insanlarla buluşturduk. Mevlidin sosyolojisini, tarihini, Süleyman Çelebi'nin Mevlidi yazma hikayesini öğretmiş olduk, öğrenmiş olduk. Daha sonra bununla ilgili bir tiyatro oyunu ortaya koyduk. Plastik sanatlara bir hediyemiz oldu. Kitabını yayınladık. Kitabiyografiye, kütüphaneye bir hediye olarak koyduk. Faaliyetleri yaptık. İnsanlara Süleyman Çelebi'yi ve Mevlid'i şerh etmeye çalıştık.
İslam Düşünce Seyri aslında İslam Düşünce Atlası kapsamında ortaya çıktı. Biz orada Ali Kuşçu sezonunu ele almadan önce zaten düşünüyorduk böyle bir proje yapmak için. Tam da tevafuk oldu. Ali Kuşçu sezonumuza denk geldi. İslam Düşünce Atlası çok geniş ve İslam dünyasının geçmişten günümüze bir evrimi şeklinde bir çalışma ve ilk başta 3 cilt şeklinde çıktı. Koordinatörlerini İbrahim Halil Üçer üstleniyordu. Yine alanda çok ünlü ve çok daha bilgili kişiler bu eserde katkı sunuyordu. Akabinde biz dedik ki hani Ali Kuşçu'yu da kapsıyor ve onunla ilgili de acaba detay alabilir miyiz? Buna özel sezonumuzla birleştirebilir miyiz diye bir fikir ortaya çıktı.
Bu gibi isimlendirmeler aslında bizim sandığımızdan daha önemli şeyler.
Niye? Öyle bir ismi en azından onu duyanın dünyasına kazandırıyorsun. Merak eder belki. Yusuf Has Hacip. Allah Allah. Kim bu ya? Deyip bakabilir. Çok önemli bir şey bu. Bir yerden bağlanacağız. Bağlanmamız gerekiyor. Yoksa saman çöpü gibi zaman önünde savrulup durmaya devam ederiz. 2 asırdır savrulduğumuz gibi bir an önce kendimiz olmaya başlamamız gerekiyor. Ama onun önce kendimizi bilmemiz ve öğrenmemiz gerekiyor. Benim mesela bütün gençliğimden beri gayretim bu.
Belediyecilik bir kamu yönetim bürokrasisi değildir. Belediye bir şehrin liderliğini yapar. O şehirde yaşayan her bir canlının ihtiyacı olan neyse bu ihtiyacını karşılamak için kendisine kurgu yapar, kendisine organizasyon yapar ve bu organizasyonla beraber bu ihtiyaçları karşılar. Belediye her şeyi bir örneklik oluşturmak zorundadır. Belediye sadece çöp çukurdan ibaret değildir. Belediye artık yeni bir boyut kazanmıştır. Belediyeler artık fıtrat belediyeciliğini yapmak zorundadır. Bir insanın fıtratı, var olduğu değerler hangi kümeyle örtüşüyorsa belediyecilik de bunu yapmak zorundadır.